Dairemiz Selahiye Mahallesi'nde yüksek giriş. Hemen binadan şu kadar 5-6 basamak çıkıyorsunuz. Dairenin içine girdiğinizde direkt karşıda banyomuz var. Burada hemen yan tarafta ebeveyn yatak odamız mevcut. Onun yan tarafında yine bir çocuk odası. Burada ayrıyetten bir adet balkonumuz mevcut. Arkadaki yüksekliği bu şekilde. Devam ettiğimizde kapılarımız lake bu arada. Banyomuzun büyüklüğü, duşakabinimiz takılacak. Yine alaturka tuvaletimiz mevcut. Burada bir adet salon ve oturma odası ya da burayı da yatak odası olarak kullanıp burada mutfak salon şeklinde de bir oturma düzeni sağlayabilirsiniz. Burada yine ayrıyetten bir adet balkonumuz var. Genişçe bir balkonumuz var. Yaklaşık 10 metrekare bir balkon var. Binamız burada. Alıcı müşterimize şimdiden hayırlı olmasını diliyoruz.
Çektin mi? Bitti mi?